Ablam soğumayı bırakmış.
Minik kuşum döktürmüş gene.
Fakat çok da açım var ya.
Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu, yani ablam bunu ilk defa denemiş belli. Ben bunu daha önce hiç görmedim. Yeni tarif bu ha.
Yapma ya. Bak şimdi iyice merak ettim ha. Peki biz şimdi bundan birer çatal alsak ne olur? En nihayetinde biz yiyelim diye yapılmadı mı bu kek?
Yani.
Şuayb oğlum, bize oradan iki çatal ka... Ulan ne ara?
Uzatmayalım bence.
Vay vay vay, hadi bakalım.
Yok, böyle olmayacak.
Bu nedir ya? Oo.
Son bir lokma daha alsak ne olur?